Merhaba arkadaşlar. Benim sesim oyundan daha az geliyor bu videoda. Bunun için altyazı koydum ama ilerleyen videolarda bu olmayacaktır. İyi seyirler. Bu arada favori maçım ikinci maç.
Karakterimi değiştirmem lazım. Kıyafetimi.
Tamam değiştir. Değiştirsem mi? Bakayım ben de değiştireyim.
Nasılım?
Bakayım.
Seksi kal ama kanka kanka çaldım.
<laughs> Oğlum ben sana bakmıyordum ya. Ben sana bakmıyordum.
<laughs>
Değiştirmeye çalışıyor. İki saattir aynısını.
Tamam tamam sen onu giy. Ben harbi sana bakmıyordum ama. Neyse. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight oynuyoruz. Yanımda Samet ile Çınar var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk baba.
Bugün üç kurban olarak ee, katillerden kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Oyunu bilmeyenler varsa bir tık böyle öğretici gibi, yani bilmediğiniz şeyleri anlatabilirim oyun içerisinde. Mesela buradaki eşya benim oyun içinde ee, kullandığım bir şey. Üstünde yazıyor zaten. Diğerlerini iyileştirebiliyorum. Kendimi iyileştirebiliyorum. Böyle böyle. Direkt jeneratör oturalım.
Ya ben takma kafaya takmışım ya. Bu arada katil Springtrap.
Ya.
Evet. Kapıdan anladım. Sen de yazmıyor muydu? Ben bir jeneratör buldum mu?
Ben bakmayı unuttum.
Gelin bir. Gelin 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 gelin. Burada değil, gel. Karşıda. Bu arada sendeki perk var ya Çınar. O harbi çok saçma ya.
Ha, çok kötü.
Onu çıkar.
Aslında iyi ama katilin mal olması lazım.
Gel üçleseydik Samet. Samet üçleseydik burayı.
Kanka ben diğerine gideyim ben de. Bunu yapayım.
Ben
Oğlum bence üçleseydik daha mantıklı olurdu. Direkt tekte.
ama Samet'le bir tane yapalım daha hızlı bitiririz oyunu.
Bence benim bunu yapmam daha mantıklı olur.
Bu arada arkadaşlar oyunun amacını bilmeyenler için açıklayayım. dört tane kurban var solda gördüğünüz üzere. Bu dört kurban beş tane jeneratör yapmaya çalışıyor. Ve e, katiller de bu jeneratörleri yapmayı engelliyor. Engellemeye çalışıyor. Ve farklı farklı katiller ve kurbanlar var ve bunların hepsinin kendine ait özellikleri var. Ya şunlar bize gelecek bu arada. Bak ışınlan Şunlar tükürürüm ha.
Oğlum basmıyor.
Tükürürüm.
Geldi.
Geldi. Bu nasıl spin trap? He, kostüm kostüm kostüm.
Ha şey kostümü. Çok kötü bu arada.
Evet evet kötü ya. Onun jumpscare'ı mesela çok komik. Adam dümdüz bağırıyor.
<laughs>
Gördün mü sen onu jumpscare'ı?
Şey,
O bize gelmiyor ya. Gel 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 jeneratör devam.
bak, benim peşimde, benim peşimde, benim peşimde. Kano sen git yap, ben oyalıyorum.
Aynen gidiyorum.
Lan senin peşinde.
Biliyorum.
Tamam o zaman ben yapıyorum. <laughs>
Aptal herif. <gasps>
Yapıyorum ben.
Beni bıraktı, beni bıraktı, beni bıraktı.
Hayır, evin içinde seni kovalıyor hala.
Ya adamın gözü önünde dolaba girdim. O görmedi mi?
Aldım seni.
O görmedi mi? Dolapların
O kadar Nereden bulamıyorum? Bu arada beyler yaratık yakınında olduğunu düşünüyorsanız koşmayın ha.
Asla. He?
Yaratığın yakınındaysanız koşmayın. Kano
Ee, yukarı çıktı.
kapıdan geçti. Aa, tamam bana gelecek Samet koş kurtar.
Bir de arkadaşlar sağ altta gördüğünüz üzere her karakterin böyle kendine ait avantajları var ve bu avantajları da zaten üstünde yazıyor görevleri.
Dur.
Direkt köşeye gidiyorsun sen
Dur eğilsene eğilsene eğilsene.
iyileştireyim desene oğlum, iyisene. Hızlı iyileştiriyor yani, perk mü?
Aynen.
Tamam hadi gidelim. Çınar'ı iyileştirelim ama olaya adam akıllı değil.
Oğlum kapıdan çıkamıyorum. Beyler beni kovalıyor. Siz, siz iyileştirin
E, o tarafta Samet ön
Koş koş koş.
birbirinizi.
sezi, ön sezi, ön sezi. Ön sezi perk'ü olduğuna göre hadi gidelim.
Ama burası çok sıkıntı ya.
Evet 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 kapıdan
Aldı beni.
Buradan çıktığı gibi gelir buraya.
çıktığı gibi. Senin, sen daha iyi bir pozisyona sahipsin ama.
Evet.
Kameraları izlerken kamerayı izlediğini görebiliyor muyuz?
Ben şu an saldım burayı gel.
Aa.
Bence salmayalım bak. Şu an birisini astı.
Beni astı.
Gel.
<laughs>
Tamam salma.
Al salma salma gel gel. Salma salma gel gel.
Eğer bir, biri bana geliyor.
Bana bende. Yok bende.
Kız beni kaldırıyor.
Tamam.
Dojladım. Ya hayır. Ya. Asacak mı? Var mı yakında kanca? Gel gel.
Kaç, ya ben seni iyileştireyim yerden.
Yok yok. Şunu oturalım bir.
Kapıda, kanka kapıya iyi bak çünkü kapıdan çıkarıp sesini falan duyamıyorum. Ben aile çantasıyla yapacağım, hızlı yapmamız lazım.
Bak, bak mesela bu jeneratör üçlü yapmak gerektiriyor biliyor musun bu jeneratörleri?
Çünkü hızlı yapmamız lazım.
Aynen. Koş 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 kaç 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 kaç.
Kaç. Kapıdan geçer şimdi.
Bak gel en köşeye gel, gel beni takip et, iyileştirek birbirimizi.
Ben iyileştirdim ya.
Bak şuradaki jeneratörü de yaparız. Gel şimdi şu kayanın arkasına gel iyileştirelim.
Bas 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 bas.
Sen daha şeysin.
Ben iyileştirdim ya.
Sıkıntılısın. Aa sen iyileşmiyor. Sıkıntı. Ee, bize yaklaşıyor galiba. Ön sezi perk'ü. Bize gelecek.
Ben sana açtım bıçakladım.
Ya bağlı ya.
Joy boyarım kanka.
Adam akıllı yapmazsan koşar bize. Ee, bak iyileştirince bir yere ayrılma.
Biliyor musun?
Çömel burada. O bize doğru gelirse kaldırdı ya. Çömel. Gel yapış buna. Yapış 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 yapış.
Samet'i kurtarmayak mı? Geliyor.
Samet miymiş o?
Samet buraya atacak. Samet buraya atacak. Bekle direkt Samet'i kaldıracağım.
Tamam sen onu ko kendini kovalattırsan ona. Ha o sen
Dur şuna
Koş koş koş.
kız kaldırdı.
Koş koş koş.
Kız kaldırdı.
Ben bu jeneratörü yapacağım. Ben bu jeneratörü yapacağım. Siz takılın orada.
Ben Aynen.
Samet kaç.
Beyaz kutu arıyor.
Kanka geri bırakayım mı başlama.
Gel gel gel. İkile bunu, ikile bunu, ikile bunu gel.
İki dedim oldu, iki dedim oldu. Abi alet çantasıyla yapayım.
Alet çantası mantıklı oldu biliyor musun? Değil mi?
Ama bitti, bitti.
İki jeneratör kalmış ya, ben farkında değilim. Beyaz kutu. Bize mi geliyor? Yok, bize gelmiyor, bize gelmiyor, bize gelmiyor. Bize geliyor. Bu kancayı asacak, bu kancayı asacak.
Beyaz tutturdu.
Kurtarırız.
Şimdi, aa pardon, pardon, pardon.
Bize geliyor.
Kaç, kaç, kaç. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
O jeneratör. Tamam ben kurtarırım, ben kurtarırım.
Sen git kız kurtar.
Sen kaç oradan, uzaklaş oradan, uzaklaş oradan, ben kurtarırım.
Aa yanımda. İki atma. Hayır ya. Kanka seni tutuyorum.
Tamam yine aynı yere asacak gibi zaten. Yine aynı yere asacak gibi.
Sana seni görmesin de. Seni görecek. Jeneratör sesini duyabilir. Aa direkt yanına astı, direkt yanına astı.
Biliyor benim.
Evet, gelsene.
Fenerim yetmezse.
Kankam sen jeneratörde bize bitirmesi yok. Tamam çok iyi. Evet, tamam oluyor tamam.
Ya heh, tamam tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Kaç kaç.
Ya beni nasıl biliyor?
Kanka el feneri falan ne yapıyor?
Moriledi ya. Aa morilememiş.
Evet, el feneri falan var mı?
Asılırsam öleceğim. Kötü oldu bu ya. Tam bir jeneratör kalmış zaten. Şey e, benim yaptığım jeneratör bitti mi?
Samet hayır. Hayır ya.
Onu dojlamaya çalışsaydın ya.
Nasıl oynayacağım ki?
Moriledi mi?
Evet, ne yaptı?
Ne yaptı?
Hayır, bunun mori çok korkunç ya.
Aa nasıl görüyor? Arkadan görüyorum. Arkadan gördüm ben. Arkadaşlar ilk maç kazandık mı sayılıyor? Yoksa sadece Samet
Yani
Samet kazandı.
kaçtı diye kaybettim sanki yani.
Biz kaybettik, Samet kazandı.
Samet kazandı arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçelim. Springtrap sarıyor oğlum oynaması. Kameralar falan.
Springtrap'e map'i gelmiş ha.
O bu mu?
aynen.
Kanka şey pizzacı yok mu?
Orası burası mı yani? Ben bu map'te ilk defa oynuyorum.
Bu arada ortadaki jeni bitirince e, animatronikler hareket ediyor. Ha, işte şova başlıyor.
He biliyorum biliyorum. Gördüm o shorts'u, ben de gördüm.
Dene yapak o zaman. Ben bilmiyorum.
Hadi tamam.
Vay. Ne yapıyorsun koçum?
Vay anam babam be.
İyi.
Vay anam babam be! Burası resmen bir harika.
Beyler beyler. Siz o jeneratörü yaptınız ya kanka.
Aynen öyle.
Sinema salonunda bir tane film başladı.
Ha evet o da vardı.
Arkadaşlar arkadaşlar yardım edin.
Bizde mi?
Evet. Hayır. Çok korktum.
Beni biliyormuş.
Ne demek senin gibi?
O zaman Samet Fatih beni kurtaracak.
Her seferinde daha çok yakın.
İyi.
Lan onu boş ver, gel beni iyileştir ya. Samet arkandayım.
Gel gel iyi. Ama gel sen Aa yok.
Ben de.
İyileştim.
Ama buraya doğru gelirsen seni bulurum.
Aha.
Kaç bakacağım? Kaç bakacağım?
Beni tahmin etti ya. Görmedim. Görmedi, tahmin etti sadece.
Gel gel gel. Bak şuraya asacak, şuraya asacak.
Tam oraya atacaksa oraya yakın durun. Uzaklaştığında çıkarım. Asamıyor. Ben biraz görmedim.
Lan bu beni nereden biliyor? Neyse hadi kaçalım gel.
Kaç kaç Samet. Kaç. Samet kaç.
Ben ben düşeceğim ha.
Tamam düş.
Evet.
Seni bir gün kurtaracağım.
Oğlum şey yaptı ya. Arkasına bak.
Ya iyileştirdi seni.
Normalde diğer katiller bakmıyor. Katil yürümekte zorlanıyor kanka şey.
Ya bağırdım.
Bir taşırken. Ha camper lan. Yok değilmiş.
Campliyor mu? Yok, camplemiyor.
Camper camper.
Tamam campliyorsa biz direkt jeneratörü oturalım Samet.
Campliyor. Bu
Samet jeneratör bul. Campliyor bu.
ben kurtarırım.
Ya
Yok yok.
Kapıdan geçiyor. Kapı, kapıdan geçti.
yarı camp.
Samet kapıdan geçti.
Yarı camp. Yakın duruyor.
Samet koş koş koş.
Geliyorum.
Campliyor mu? Uzaklaşmış mı?
Yok.
Yok oğlum kapı. Samet geri geldi Samet.
Geldi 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 arkanda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kana kana yok.
Gel iyileştireyim seni. Gel köşeye köşeye köşeye. Senden mi? Tamam gel şöyle.
Aynen. İyileştir ben direkt.
Bize geliyor ha. Bize geliyor.
Evet evet şeyi gördü bizim. İyileştirme şeyini gördü.
Beni bilmiyor.
Ya nasıl yedin?
Yedi yedi. Tersten Ya beni nereden biliyor?
Yedi de ben de yedim.
Arkadaşlar fake. Oğlum bu kız hiçbir halta yaramıyor ya.
Yanımdan geçti gitti baltası. Kaç.
Benim daha düşmemem lazım.
Tamam ben kaçtım, kurtuldum elinden, kurtuldum. Baba proyum ben ya. Baba. <gasps> Gelmiş. Kaçma.
Ama benim yanımdaki kapıya girdi kanka, o da demek.
Nice.
İki saniye A F K'yim.
Aynen. Ben oyalıyorum. Siz jeneratörde otursanız oğlum sabahtan beri ne yapıyorsunuz?
Yedi.
Sabahtan beri ben bunu Dodge manyağı yapıyorum.
Geldim babucam.
Ya diğer taraftan Kesilsene.
Samet neredesin? Beni iyileştir ya.
Ben yine sıyrıldım.
Ama tam birbirimize can basarız da önce iyileştir yani.
Ya siz, ben sabahtan beri beni kovalıyor. Oyaladım hep. Niye şey yapmıyorsunuz? Daha bir jeneratör yaptı. Ya beni kovalarken var ya, jeneratör yapsanız iki jeneratör olurdu.
Bu maçı alamayız.
Ben şu an nefes değilim.
Aa, kızın son hakkı. Bana geldi.
Bana ne kanka ölsün ya.
Bana geldi.
Samet gel iyileştir birbirimizi.
Çok iyi bir spot bu. Çok iyi. Beni kurtarsanıza.
Bekle geliyor.
Çok iyi dodge be. Çok iyi dodge.
Ben de
Çok iyi dodge iki. Eee. Tam üst kata çıkmışsınız. Ben jeneratör göremiyorum ya.
Oğlum.
Haritanın jeneratör sıkıntısı var.
Uf, çok güzel zamanlamayla atladım lan.
Aa, keşke kendimi tedavi etseydim. Öldüm. Öldüm. İki jeneratör mü kaldı? Nasıl iki jeneratör kaldı ya?
Hmm.
Oyunun sesi yok.
Lan Samet ben bunu bana yapmıştım.
Oğlum ha ne?
Aa,
Yerden kapı açılıyor mu?
Evet.
Bence yerden kapı açılma olayı.
O zaten olursa kapatabilir işte.
Yo.
O kapıyı kapatabilir yerde.
kapıları açamayacağım ki.
Açarsın.
Yaralıyım zaten.
Açarsın.
Bak geldim.
Bende oyunun sesi yok. Balta atarım. Aa, banka takılmasam ben yok. Ee,
Ya nasıl kaçacağım ya?
şey alacak. Mori atacak.
Kaçacak şunu.
Ya da kaçmanı falan sağ.
Kapıyı açacak.
Mori mori. Ay yo.
Bazen de salıyor.
Ya oyun oynuyor ya.
Dalga geçiyor.
Evet.
Birkaç zaman var ya.
<laughs> Evet kapı açıldı.
Allah.
O kapı mı?
Harbi açıldı mı?
Ama kırmızı açıldı ya.
Nerede?
Aa. Nasıl çıktı o ya? Palet şeyinde gözükmüyordu.
Ben çok
Ben ya.
Ya. Bir mori at da kurtulalım ya.
Keşke orada dönseydim.
Acaba süre bitince ne oluyor?
Aa evet bak.
Götür bari. Ağzını çalıştırabilir. Merdivenden çıkış. Açtı çıkışı. Hadi çıkışı açtı.
Katillerin niye açma gibi bir özelliği var ben onu anlamadım. Süre bitince ne oluyor ya? Bir ona bakalım önce. Bence kurbanlar kaybediyordur.
Süre bitecek, süre bitecek, süre bitecek. Açamayacağım.
Açamayacağız zaten. Bari süre bitince ne oluyor ona göre açalım. Aa. Uyuttu.
Aa, aldı.
Bak ben bu sonu bilmiyordum. İyi oldu. Gördüğümüz iyi oldu yani. Videodaki de izleyenler de gördü. Bir videonun daha sonuna geldik değil mi? Aa bak insan atmış.
Öyle.
Eğer video hoşunuza gittiyse e, like atmayı unutmayın. Bana bir şey e, bildirmek istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Önceki videoda da bahsettiğim gibi şöyle bir konsept, konseptimiz var. Her yeni videoda bir önceki videonun e, yorumlarını okuyorum ve güzel yorumları da bu videoda gösteriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.